Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bu videoda sizlerle her zamankinden daha farklı bir şey çalışacağız. Marshmallow, YarnArt'ın Marshmallow ile şahane bir çanta örüyoruz. Hem de kısacık bir sürede en fazla bir saatinizi alacak. Eğer siz de bizimle birlikte, bizimle diyorum çünkü videomuzun bir konuğu var. Kızım Göksel'in yapımında, daha doğrusu yapımı kendisine ait olacak. Ben sadece e, yaptıklarını dile getireceğim.
Seslendireceğim.
<laughs> Evet, seslendirme yapacağım. Dilerseniz yapımla birlikte başlayalım. Kuşağımızı çıkartarak başlıyoruz. Tekrardan YarnArt Marshmallow diye hatırlatmak istiyorum sizlere. Daha farklı renkleri için de Craft Maxi T R'den e, bütün e, çeşitlerini bulabilirsiniz.
Şimdi ilk olarak şöyle başlıyoruz. İpimizi alıyoruz. Ee, on santim, yani bu kadara teba-, tekabül ediyor. Yapacağımız şey, bu ipimizi on santime kadar böyle çıkaracağız. Yani şu şekil. Ve sonra bunu keseceğiz. Buradan böyle kesiyoruz. Ondan sonra ipimizi geri uzatıyoruz. Ve buraya düğüm atacağız. Evet, ben beceremedim şu anda bunu. Annemden yardım alacağım. <laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sonra düğümümüzü attıktan sonra bunu da ucundan kesiyoruz. Şöyle vereyim. İlmek çıkartarak başlayacağız şimdi. Burada önemli olan ilmeğimizi aslında kısa tutmamız olacak. Yani beş santim falan olması gerekiyor.
Birazcık daha o zaman küçült.
Kısaltacağız.
Bir tık daha. Evet, evet.
Şimdi bunun üstüne altı tane zincir çekeceğiz. Bu
Bir, iki, üç. Buradaki gibi gene, e, beş santim olarak aşağı yukarı artık göz kar-, kararı beş santim olduğunu düşünerek devam ediyoruz. dört, beş ve sonuncu altıncı ilmeğimiz.
Şimdi çantamızın ilk turunu döneceğiz. Onu da şu şekilde yapıyoruz. İlmeğimizin kaldığı yerden değil, onun bir yanından, e, ipimizi çıkaracağız.
Yani aslında ilk turu şu üstteki kısımlardan, şuradan, şuradan ve şuradan ilmek çıkarak devam edeceğiz. Döndükten sonra ise artık bu ilmeklerin altta kalan kısımlarına çalışmaya başlayacağız.
Onu da şu şekilde yapıyoruz. Dediğim gibi ilk olan yere değil, bir yanından başlıyoruz. İpimizi alttan alıp bu şekilde
Bu arada, e, çok, e, gevşek olmamasına dikkat ediyoruz gene ölçülerin ki çantada sağlam, mukavemeti kuvvetli bir görüntü elde edelim.
çıkaracağız. Çok sıkı olduğu için de maalesef <laughs> zorlanıyorum.
Bir tık çekerken zorlanıyoruz.
Bu şekilde devam edeceğiz.
İlk sırada böyle ama. Ondan sonra her örgünün ilk sırası zinciri örülürken zordur. Sadece bunun için değil aslında.
Evet.
Oradan da çıkartıyoruz. Eşitleyelim. Evet. dört oldu.
Bu sıra zor. <laughs>
Hı hı. Bu sıra zor ama bir sonrakinde daha rahat yapacağız.
Bunu da çıkardık.
beş oldu. Ve artık son. <laughs> Dönüş bu sıra için, bu taraf için son.
Birazcık yardımını kullanabilirim aslında şu anda.
Yo, bence yani tek başına yapabilirsin.
Anne jokerini.
Bu çok kolay bir şey. Yani bu iple örmesi hem çok zevkli hem çok kolay. Öncesinde de buna benzer bir iple biliyorsun yağmuşa sepet yapmıştık. O videoyu görmeyenler varsa bakabilirsiniz.
Evet. Şöyle ilmeklerimi bir düzelteyim de. Şu şekilde.
Şimdi evet.
Şimdi böyle değiştiriyoruz.
Yönünü değiştirdik.
Bu sefer de bu taraftan gene aynı işlemi yapmaya devam edeceğiz.
Kadraja gel.
Kaç oldu?
Dördüncü ilmekteyiz şu anda.
Dört oldu.
Beşinciyi bir yanına batacağız. Şu şekilde bir görüntü elde ediyoruz. Şimdi altıncıyı da tam bunun yanına batıyoruz.
Aynı. Aynı ilmeğin içine diyebilirsin. Orada aynı ilmeğin içine.
Aynen.
O detay önemli çünkü.
Aynı ilmeğin içine şu şekilde batıyoruz.
Evet.
Toplamda yani iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane ilmeğimizin olması gerekiyor ilk sıranın sonunda. Şimdi bunu çeviriyoruz bu tarafa doğru. Her bir yaptığımız ilmeğin içinden ipimizi geçireceğiz. Önemli olan, ben en son bu ilmeği yaptım. Buna değil, bir yanındakine batarak başlıyorum. Yani onun bir yan sırasındakine bu şekilde.
Aslında ilk çıkardığımız ilmeğe. Hı hı.
Evet, aynen öyle. Ve bu şekilde devam ediyorum. Artık bu sıradan ilmek çıkarmak çok kolay. Bu şekilde geldik.
Çantayı örmenin keyifli kısmına geldik bence.
Aynen öyle. Bu şekilde ipimi şöyle alayım. Buradan böyle. Bunu buradan da çıkarıyorum. Gene gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmeğim bu tarafta oldu.
Altı.
Şimdi gene çevireceğim. Bu sefer de bu sıradan devam ediyorum. Aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş ve altı.
İkinci sırayı da tamamlamış olduk.
Bu şekilde tamamlamış olduk.
Şöyle gösterelim ilmeklerin her birisini. Şöyle zemini de gösterelim. Bakın iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Artık üçüncü sıraya geçiyoruz.
Ve aslında sürekli aynı işlemi yapmaya devam edeceğiz.
Aynı işlemi tekrarlayacağız.
Gene çeviriyorum. Yine son bıraktığım ilmekten değil de onun yanındakinden devam ediyorum.
üç, dört, beş ve altı. Tabii siz çantanın boyutuna göre, e, şekilde ilmek yani isteyebilirsiniz.
Kullanmak istediğin şekile göre sayısı arttırıp eksiltebilirsin.
Bu aynı şekilde boyutu için de geçerli.
Biz
Biz galiba beş sıra yapacağız şimdi.
bir gidişatına göre bakalım.
Göre bakalım. Şimdi gene diğer sıraya geçtim ben. Birazcık kısaltacağım.
Aynı sıranın karşı tarafındasın.
Karşı tarafına geçtim.
Aslında üçüncü sıradayız, değil mi?
Evet.
Hı hı.
Şimdi üçüncü sıramız da bitti. Bu şekilde.
Tekrardan bir kontrol edelim ilmeklerimizi. bir, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki.
altı, sekiz, on, on iki. Şimdi gene dördüncü sıraya çıkıyorum.
Yani her seferinde şunu bir daha gösterelim. En son yaptığımız ilmek değil, bu sıranın ilk ilmeğinin içinden çıkartıyoruz. Bu, bu önemli bir detay.
üç, dört, beş, altı,
Döndürdük buranın.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi dördüncü sıramızı da yaptık. Beşe çıkacağız. Beşinci de bizim son sıramız olacak.
beş ya da altı da olabilir sanki Göksel'in. Ne dersin?
İyi, altı da olur.
Sen bir bak nasıl kullanmak istiyorsan. Ama şu anda beşteyiz.
Aynı işlemi aslında tekrarlıyoruz.
Aynı işlemin tekrarı, her ilmeğin içinden bir ilmek çıkartıyoruz. Ben işine karışmayayım senin. Sen bir çantayı kontrol et bence. İstediğin boyut buysa.
Tamamdır.
Tamam.
Bu arada Göksel'in de örgü örmeyi çok seviyor değil mi anneciğim? <laughs> Hatta, e, Göksel'ini belki tanımayanlarınız vardır.
Evet.
Benim kızım. E, kendisi yurt dışında okuyor. Yurt dışında da yaşıyor. Bazen Türkçe konuşurken zorlandığı için yanında benden destek istiyor. Çünkü sürekli kullandığı, e, dil aslında, e, Flamanca ve Fransızca, hatta İngilizce diyebiliriz. Farklı diller kullanıyor. Türkçeyi bir tek buradayken <laughs> bizle konuşurken kullanıyor. Onun için Damla niye bu kadar müdahale ediyor demeyin. <laughs>
Bence bir sıra daha çıkalım.
Tamam, çıkalım.
Sen ne diyorsun bu konu hakkında?
Tamam, sana katılıyorum.
Bir sıranın bir şeyi olmaz.
Yani, e, altıncı sıraya geçtik şu anda.
Altıncı sıraya çıkacağız biz. Evet. Bu şekilde.
Sadece Türkiye'de değil, orada da örüyor bu arada. Okul arasında, sınav aralarında falan böyle ders çalışırken stres atmak istediği zaman çok iyi geliyor değil mi Göksel'in örgü?
Evet. Benim terapim gibi bir şey.
Evet.
Anneme motif biriktiriyorum. <laughs>
Evet.
Bu şekilde tekrar çeviriyorum.
Varsa aranızda sizde de bizim gibi anne kız örenler, alta yazın bakalım kaç kişi kızıyla birlikte örüyor. Ben çok keyif alıyorum kızımla örmekten. Özellikle dizi, film izlerken, bazen müzik dinlerken, arabada çok seviyoruz örgü örmeyi.
Ya da direkt sohbet ederken.
Evet.
Bence en zevklisi o oluyor.
Hmm, anne kız dedikodu sohbetleri de başkadır, bilirsiniz.
Evet.
Kızınız varsa ya da geliniz vardır belki, ne bileyim, ka-, kız kardeşiniz vardır. Onlar da hep aynı tadı verir diye tahmin ediyorum. Kız kardeşim yok, gelinim de yok. <laughs> Sadece, e, tahminim. <laughs> Evet.
Şimdi altıncı sırayı da yaptık.
Altıncı sırayı da ördük. Hatta bir tık şimdi ben size kadrajı açmak istiyorum. Şöyle ki, evet, görün, daha net görün diye.
Şimdi son sırayı da yaptığımıza göre şimdiki aşamamız bunu ters çevireceğiz. Yani o da aynı şu şekilde.
Wow, en keyifli kısmı olsa gerek. <laughs>
Bu şekilde ters çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi iç kısmı aslında, yani ördüğümüzün iç kısmı ama biz bunu dış kısım olarak kullanacağız.
Evet, bizim çantamızın ön yüzü.
Özü. Bunu bu şekilde çeviriyoruz. Şimdi sapını yapmaya geçeceğiz. Yani etrafını geçeceğiz ve sapını yapacağız. Sapı için de ipimizin, kalan ipimizi iki metre uzunluğunda ölçüp
Mesela şöyle şuradan tutalım.
Hı hı.
Mezuro'yla ben sana iki metrelik kısmını ayarlayayım kızım.
iki metre. Bu e, kullanmak istediğin sap ölçüsüyle mi ilgili?
Tabii daha aynen öyle, daha uzun kullanmak isterseniz daha uzun da bırakabilirsiniz. Daha kısa kullanmak isterseniz daha da kısa kesebilirsiniz.
Ya bunun daha kısası olmaz sanki gibi. Sen minik sap seviyorsun.
Evet, çünkü bunu aynen öyle, yani kısa olacak.
Şuradan kesersen eğer
Yani siz bunun bu kadar uzun gözüktüğüne bakmayın.
iki metre ayırmış olduk.
Bunu da böyle öreceğimiz için aslında kısalacak.
Evet.
Şimdi bunu buradan ben gene kesiyorum ipimi. İlk başta yaptığımız aslında işlemi
on santim kadarlık yerinden ben tutayım sana.
çıkaramadım. Heh, dur. Bırak bana anne.
Oraya kadar indir. Heh anneciğim.
Anne yardım.
Ben tutayım.
Heh, dur, tersinde kaldı az önce. Gene aslında ilk başta yaptığımız işlemi bir daha yapıyoruz.
Bu defa ben keseyim. Ver bana.
Gene bunu böyle uzatacağız.
Düğüm atayım mı, ister misin?
Evet.
<laughs>
<laughs> Tam da onu söyleyecektim. Gene aynı şekilde içini kesip düğümümüzü atıyoruz. Yaptığımız düğümün ucunu da gene keseceğiz.
Kes bakalım.
Aynı bu şekilde.
İyice düğüm olduğuna emin oldum.
Şimdi bu şekilde aldı, dediğim gibi böyle oldu. İlmekleri görüyorsunuz attığımız. Şimdi yapmamız gereken şey, bu bizim en son kaldığımız ilmekte. Bunun yukarı tarafta kaldığına dikkat ediyoruz. Ve kestiğimiz ipimizi artık bütün ilmeklerin içinden geçireceğiz. İlk buradan başlıyoruz ve iç taraftan geçiriyoruz. Aynı bu şekilde olduğu gibi. Böyle. Ve bunu bütün ilmeklere yapacağız.
on iki ilmeğin de içinden ipimizi geçiriyoruz. Bakın şu şekilde.
İlk başladığımız yere kadar bunu bu şekilde devam ettireceğiz. En zevkli kısmı da bu galiba.
Finale doğru yaklaştım da ondan. <laughs> Yok, buradan. Tersi döndürdüm. Böyle gidiyorsun ya. Böyle bak, yön çok önemli. Böyle gidiyorsun anneciğim.
Ha, doğru.
Hepsinin içinden.
Şöyle çevireyim, daha kolay olur. İpimin ucunu versene anne.
Ee, Aa, evet, özür dilerim. Ay özür dilerim bu sefer. <laughs>
Kafamı karıştırıyorsun bir de.
Özür dilerim anneciğim.
Evet, sonuncu galiba değil mi bundan evvel?
Evet. Şimdi sonuncunun da içinden geçiyoruz. Ve aslında
<laughs> Evet. <laughs>
çantamız. Şimdi şunu bir tutarsan annem, ben bunu böyle bir sıkılaştıracağım.
Evet, istediğim formu da vermiş oldun galiba. Değil mi?
Aynen öyle. Birazcık daha aslında gördüğünüz üzere bu şekli aldı.
Şurayı düzelt.
İçini birazcık şimdi düzeltmem gerekiyor. Biraz daha aslında bu ilmeklerin arasına çekersem annem.
O kadar sıkı mı olsun ağzı yani? Daha mı iyi? Nasıl açacağım?
Ha, doğru.
Yani o kadar çok sıkmamakta da fayda var bence.
<laughs> Doğru.
<laughs> İçine bir şeyler koyacağını düşünürsek.
Ben bunu düşünmemiştim. Artık böyle ararım ben içinde.
<laughs> Açılır zaten.
Olsun gene ben evet kullana kullana.
Aha. Açılır.
Gördüğünüz gibi bu şekli aldı.
Ki kaldı ki çok çok iyi oldu bence için. Evet.
Aynen, içinden hiçbir şey düşmez. Gördüğünüz gibi altı bu şekilde, yanları.
Ay çok güzel oldu formu.
Aynen öyle. Çok da mesela hasır gibi oldu.
İstediğin gibi.
Güzel oldu yani.
Hı hı.
İçinde istediğini at, hiçbir şekilde de düşmez.
Evet. Sapına geçelim.
Sapını örmeye geldi. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Burada gördüğünüz gibi zaten bir ipimiz kaldı. Bunu içinden tam olarak, burada zaten yeri belli diyebiliriz. Bunu buradan şu şekilde çıkarıyoruz. Aslında şu anda tek yapmamız gereken zincir çekmek. Bunu istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Ben burada bu kadar ipim kaldı. Yani bu boyutuna göre, şekline göre bakacağım. İstersem aynen öyle.
Kullanmak istediğin şekli kullan. Hı hı.
İstersem bu ipin sonuna gelene kadar zincir çekebilirim. İstersem çok uzun gelirse gözüme de istediğim yerde kesip o şekilde bu tarafa geldiğinde aynı buraya bağlayacağım. Dediğim gibi şu anda sadece ben ikideyim şu anda.
Kaçıncı zinciri çektim bakayım. İki.
üç, dört. Ben bunu aslında böyle yatırıp şu şekilde yapsam benim daha kolayıma gelecek.
Hı hı. Hem de çantada güzelce ne gözüküyor formu buradan.
beş, altı,
Ay tam oldu bak. Verdiğin ölçü.
yedi.
Bence yedi iyi. He?
Ne diyorsun?
yedide miyim şu anda ben?
Yedidesin.
Evet. Bu tam oldu. Ben yedi zincirde bırakmayı...
Zaten iki metre ölçüde tam oluyormuş.
Aynen. Aynen. Zaten yani çok da fazla zincir çekebilecek bir alanım kalmadı. Şimdi bunu karşı tarafa bağlamak son artık aşamamız. Onu da şu şekilde yapıyoruz.
Şurada onun da yeri belli.
Aynen öyle. Şuradan bu zincirimizi, e, ilmeğimizi içinden geçiriyoruz. Böyle bir ipimiz kalmıştı. Bunu da bunun içinden geçiriyoruz. Aynı bu şekilde. Bunu da ben aralardan aynen öyle böyle saklayacağım buraya.
Aralardan yürüterek.
Gördüğünüz gibi böyle içinde kaldı. İsterseniz dilerseniz bunu daha kısa kesip bağlayabilirsiniz. Ben bunu içinden yürütmeyi tercih ediyorum.
Evet.
Daha kolay olacak gibi.
Altan ipleri güzelce ne içinde gizleriz.
Saklayacağım. Aynen öyle.
Evet.
Bu şekilde aslında
Çantamız hazır. <laughs> Çok da güzel oldu. Ellerine sağlık yavrum. Ve en güzel kısmı ne biliyor musunuz hanımlar? Bir tane marshmallow alıyorsunuz.
bir çantalık daha iki çanta yapıyorsunuz.
İki tane çanta örebiliyorsunuz.
Bunun boyutunda belki olmaz.
Tahminim
Ben zaten daha küçük bir çanta da istiyorum.
yani evet belki
Yani ben şunu şöyle düşündüm. Bunu altı ilmekten baş, a, e, altı tane zincir çekerek başlamıştı.
zincirle başladım. Dört.
Bunu dört tane.
Yapıp böyle minnoş çantalar var ya, markaların özellikle minnoş çantaları.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ee, onu da belki yaparken yine çeker miyiz? Ya da en azından shorts videosu olarak belki sizlere hazırlarız.
Aynen öyle.
Umarım
Ama ben çok mutlu oldum. Hep uzun zamandır zaten böyle bir çanta istiyordum.
sonuçtan.
Gerçekten insanın kendi yapıp takması da farklı bir.
O zaman çok keyifli.
Evet.
O zaman Craft Maxi T R'ye yeni iplerini tanımamız için bize çok teşekkür ediyoruz.
Bize fırsat verdikleri için çok teşekkür ediyoruz.
Ee, YarnArt'ın marshmallow ipinden iki taneye yakın çanta çıkıyor ya da daha büyük ebatlı bir çanta da örebilirsiniz.
Tabii.
Ve finale geldik. Eğer hoşunuza gittiyse her zamanki gibi sizlerden bir kalbinizi rica ediyorum. <laughs> İki kalbinizi.
<laughs>
Evet, buraya kadar izleyenlerden iki kalp rica ediyoruz. Yorum ve beğenilerinizi eksik etmezseniz beni çok mutlu edersiniz.
Beni de Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu edersiniz. Göksen Arıcı.
Ya reklam aldı videom.
<laughs>
<laughs> Ee, bir de abone olmayı unutmazsanız diyelim. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.